Arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bugün çok enteresan bir şey oldu. Ben normal şartlarda Dallas'la Houston'ın Uber'de karşılaştırma videosunu çekecektim. Ama havaalanına müşteri getirdim. Houston'dayım bu arada. Havaalanına müşteri getirdim. Dedim ki sıraya gireyim. İki tane müşteri, iki tane driver görünüyordu bekleme alanında Houston'ın. Ama şuraya bir geldim, bakın. Gördüğünüz gibi her taraf full. Görüyor musunuz? Neden full biliyor musunuz? Çünkü eylem yapılıyor şu anda burada. Ne eylemi yapılıyor onu da söyleyeyim. Hatta şöyle döneyim. Ne eylemi yapılıyor biliyor musunuz? İnsanlar bilerek uygulamalarını Uber'in bekleme alanına, Lyft'in bekleme alanına gelip kapatıyorlar. Tam işte driver ihtiyacı olduğu için bonus vermeye başlayacak. Driver görünmüyor çünkü bekleme alanında. Bonus artmaya başlayınca da herkes uygulamaları açacak. Ondan sonra patır patır müşteriler, driverlar gidecek. Böyle bir uygulamaya döndü Uber ve Lyft driverları. Neden diyeceksiniz? Tamamen benzin fiyatlarından dolayı. Daha önce iki sefer videosunu çektim. Shortslar çektim. Canlı yayında da açıkladım. Amerika'da benzin fiyatları %250, %300 artmasından dolayı ve birçok araba görüyorsunuz. Buradaki arabaların birçoğu, işte şurada Tahoe var. Şurada Honda'nın başka bir arabası var. Benim buradaki arabam işte Land Rover Discovery Sport. Buradaki arabaların yaklaşık %60'ı ne yapıyor? Premium gaz kullanıyor. Premium gaz da, yani 93 oktan gaz da normalde 87 oktanın neredeyse 1 dolar üzerinde olduğu için toplamda fiyat farkı buradaki insanların %60'ına %300 olarak yansıdı. Durum da böyle olduğu için bu tür bir uygulamaya gittiler. Şu anda ben de uygulamayı açmadım. Baktım herkes kapalı. Hemen şurada 2-3 kişi sohbet ediyordu. Dedim ki yani bu işin şeyi nedir? Hani neden burada yaklaşık 150 tane araba varken sadece 2 tane driver görünüyor? Bunun sebebi ne? Ondan sonra öğrenmiş olduk. Tabii şöyle de bir şey var. 2 tane driver görünmesine rağmen hala Uber ve Lyft şey vermiyor, bonus vermiyor. Neden? Çünkü belki de onlara da bir yerden haber gitti. Bir şekilde bilgilendirildiler. Bilmiyorum. Yani şöyle göstereyim. Durum bundan ibaret. Şimdi arabanın içine geçeyim ve durumla alakalı biraz daha geniş bir açıklama yapayım size. Şimdi arkadaşlar, bir taraftan şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Yani böyle bir şeye ihtiyaç var mı? Böyle bir şeye gerek var mı? Ya da mantıklı mı? Şimdi ben kendi açımdan düşüneyim. Yani ben normal şartlarda çok böyle Uber Lyft yapan birisi değilim. Ama işte tek başıma yaşadığım için, boşta kaldığım zaman, canım sıkıldığı zaman bunu yapıyorum. <clears throat> Bütün ay boyunca, bütün gün boyunca bu işi yapan, çalışan, evine ekmek götüren, ailesini geçindiren insanlar var. Uber ve Lyft size ekmek kazandırır mı? Tabii ki kazandırır. Sizi geçindirebilir mi? Tabii ki geçindirebilir. Ama Örnek veriyorum, 25 dolara deponuzu doldururken şu anda 75 dolarlara dayanan bir süreç, 75 dolarlara deponuzu doldurduğunuz bir sürece ilerliyorsanız eğer ya da geldiyseniz haliyle insanlar da bir çıkış noktası arıyorlar. Çünkü çok büyük bir para kaybından bahsediyoruz. Yani günlük 25 dolar harcama yapsanız ayda size 750 dolar olarak yansıyacakken hadi en kötüsü iki katı olduğunu varsayalım. 50 dolara siz ayda 1500 dolar masraf yapacaksınız arkadaşlar. Sadece iki katına çıktığını varsaysak ki ben size kendim örneğini verdim. Belgeleriyle gösterdim. Kendim yani her şeyi size anlatmama rağmen hala inanmayanlar oldu. Ama durum gerçekten bundan ibaret. Şimdi benim biraz önce gösterdiğim arkada 150 arabada mı yalan? Hemen size uygulamadan da gösteriyorum. Yalan olmadığını anlatmak için. Arkadaki 150 tane arabayı gördünüz değil mi? Gördünüz. Bakın arkadaşlar, iki tane driver görünüyor şu anda. Ya hadi 20 olsun ya, bak iki tane görünüyor ya. Velev ki yalan olsun, bunun 20 olduğunu varsayalım. Bu arada yalan olmadığını göstermek için bak şu anda 3 oldu. Gördünüz mü? Hani yalan olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Çünkü açık arayanlar var. Böyle bir saniyede ya da bir kelimeyi yanlış telaffuz etmede falan bile hemen böyle bir şey söz konusu. Ya ben yaşadığım ülkeyi niye kötüleyeyim? Yani gerçekten yalandan yere neden kötüleyeyim yani? Anlatabiliyor muyum şimdi? Durum bundan ibaret. Açmıyor kardeşim adam uygulamasını. Açmıyor. Diyor ki zaten diyor herkes uygulamasını kapalı tutarsa bonus verecek. 10 dolara çıkana kadar biz şey yapalım. Tak 10 kişi açsın. İlk başta kim geldiyse zaten onu yönlendir. Ya anlatabiliyor muyum? Bu gayet kolay bir şey. Bunu çok küçük bir organizasyonla bunu yapabilirler zaten. Şimdi geldim ben de merak ettim. Zaten insanlar merak ediyorlar haliyle. Gel kapının önünde 4-5 kişi konuşuyor. Haliyle insanlar da soruyor ya ben iki tane driver gördüm. Hemen bana müşteri çıkar diye şey yaptım. Acaba nedir bu işin şeyi? Neden böyle oluyor diye insanlar da sorguluyorlar. Adamlar da zaten orada hemen bilgilendiriyorlar seni. Diyorlar kardeşim bak böyle böyle. Ondan sonra da sen ettiğin zararı o 5 dolarla 10 dolarla şimdi <laughs> örnek veriyorum. Şimdi şunu şöyle de düşünebilirsin. Ulan 5 dolar nedir, 10 dolar nedir? Şimdi şöyle düşün. Benim arabam 93 oktan benzin almamı icap ettiren, gerektiren bir araba. Tamam mı? Bu arada onun da belgeli gösterdim. Arabanın depo kapağında yazıyor. Diyor ki sadece diyor premium gaz kullanacaksın bu arabada diyor. Kullanmazsan motorunda sıkıntı yaşarsın, garantiden de çıkar. Şimdi yanımda mesela Toyota Corolla mı Camry mi bir şey var. Şimdi o araba mesela, örnek veriyorum bu arada. Yanımda o arabayı gördüğüm için. Onun için de şimdi açık aramasın kimse. Şimdi bu araba mesela adam normal gaz kullanıyordur. Şimdi 15 galon olduğunu varsayalım. 4 dolardan 15, 45, 60. Tamam, 60 dolara deposunu dolduruyor. Hadi deposu komple bomboşken de doldurmadığını varsayalım. 50 dolara doldurduğunu varsayalım. Adam 10 dolar şey alsa, bonus alsa o müşteriyi havaalanından götürdüğü yere kadar yaktığı benzinin parasını çıkartmış olacak. Yani müşteriden alacağı para direkt kar. Adam bu şekilde düşünüyor ve bunu bu şekilde düşündüren de sensin, başka biri değil. Anlatabiliyor muyum? Yani bu anlattıklarım size şunu ispatlamak için değil. Amerika yaşanılmaz bir ülke, Amerika'ya sakın gelmeyin, Amerika olmaz, etmez, gitmez değil. Amerika hala dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Amerika hala dünyanın en rahat yaşayabileceğiniz ülkelerinden bir tanesi. Amerika yalnızlığı ve çalışmayı seven insanların bir numaralı ülkesi. Bunu asla değiştirmiyorum. Aynı yerimdeyim. 3 sene önce ilk videomda ne anlattıysam bugün de aynı şeyi söylüyorum. Ama bir sene öncenin Amerika'sıyla bugünkü Amerika arasındaki farkı da ben size anlatmam lazım. Çünkü bana soruyorsunuz. Ben diş hekimiyim, ne yapacağım? Ben öğretmenim, ne yapacağım? Ben doktorum, ne yapacağım? Hakimim, savcıyım. Bir de şöyle bir şey var. Türkiye'de yüksek mertebede olan insanlar böyle hani yorumlara falan da yazmıyorlar. Daha farklı şekilde ulaşmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum, zor yani çok çok hani benim için önemli bir şey de değil bu arada da. Sonuç itibariyle biz her insana yardımcı olmaya çalışıyoruz. Buralarla ile alakalı paylaşımlarımızı, durumlarımızı, yaşadıklarımızı aktarıyoruz. Ben bunu da söylemek zorundayım. Türkiye ile kıyaslamıyorum ben burayı. Bir sene öncenin Amerika'sıyla bugünkü Amerika arasındaki farkı söylüyorum, bu kadar. Başka bir şey yok yani. Arkamda 150 tane araba uygulamalarını kapatmış, 5 dolarlık bonusu bekliyor kardeşim. Anla işte ki şahit. Uygulamadan da sana gösterdim. Arkadaki 150 tane arabayı da gösterdim. Durum bundan <laughs> ibaret yani. Ha, iyi şeyleri yok mu? Amerika ya. Amerika bazı şeyler hiç değişmez. Bazı şeyler hiç değişmez. Sadece 2020 ve 2021 yılında kişi başı 5000 dolara yakın şey aldık. Yardım aldık. Şimdi bunu mu inkar edeyim yani ben? 5000 dolara yakın yardım aldık biz. O dönem tabii biz 3 ay, yaklaşık 3 ay evden dışarı çıkmadık. Ofiste çalışanlar 1,5 sene dışarı çıkamadı. Buradaki süreç biraz daha farklıydı çünkü burada yani 900 bin kişiye yakın. Hadi biraz da ben yuvarlayayım, 1 milyona yakın insan öldü arkadaşlar koronadan. Anlatabiliyor muyum? Şimdi durum böyleyken haliyle insanlar da ona göre daha fazla zorda kaldılar. Daha fazla. Bir de nüfus çok fazla. Yani 300, 325-330 milyona yakın bir nüfustan bahsediyoruz. Haliyle devlet desteği oldu. Devlet güçlü olmasa sana o desteği sağlayabilir mi? Sağlayamaz. Bizim de durumumuz bundan ibaret. Ben de bunu anlatıyorum. Çok da fazla detaya inmeyeyim. Zaten yakın zamanda Dallas'la Houston karşılaştırma videosu gelecek. Dallas'ta Uber, Lyft ve Uber Eats yarışması yaptık. Onun videosu gelecek.
Dallas'ın en önemli restorantı zincirleşme yolunda ilerliyor. Oranın sahibiyle güzel bir video çektik. Onun paylaşımını yapacağım. Videolarımız çok güzel bir biçimde geliyor. Ramazan boyunca da her gün Türkiye'de iftardan sonra Onur Acar'la sahura doğru videoları çekeceğiz. Canlı yayınları yapacağız. Ve sürpriz mi olsun? Söyleyeyim hadi. Yüksek ihtimalle Ramazan'ın son haftası Türkiye'ye geleceğim. Şu anda tam karar vermedim. Karar aşamasındayım. Bayramda Türkiye'de olabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.